1, 2, 3, 4, 5. Saklanmayan ebe. Bir arkandayız. Yakaladım seni. Yakaladım.
Tamam. Hadi Mercan, hava soğudu. Biraz içeri girelim. Tamam mı tatlım? Hadi girelim artık. Geldiler.
Babacığım.
Prensesim gelmiş.
Babacığım.
Oh benim prensesim, özlemişim ben kızımı yahu. Çok özlemişim. Oh, kız sen buz gibi olmuşsun, bu ne? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Hatırlıyor musun kangurular yavrularını ne yapıyorlardı? Böyle keselerin içine koyuyorlardı değil mi?
Ya baba kanguru değilim ben.
Tamam peki o zaman. Cool.
Hayır.
Tamam buldum, sen fok balığısın. Yavru bir fok balığı. Kilo da almışsın ya biraz.
Mercanım ben. O da bir canlı demişti annem.
Hı.
Bak kayıklara tutundum işte. Aynı mercan gibi.
Şimdi ben bu durumda kaya mı oluyorum?
<laughs> Evet.
Tamam kız. Eğer söz konusu benim kızımsa ben böyle hayatımın sonuna kadar kaya gibi dururum.
Hadi içeri geçelim artık. Hadi.
Ne sığar iki cihan, Bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.